Rebiülevvel ayının 12. gecesine denk gelen iki cihan sultanı, kainatın efendisi, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin yıl dönümü bu akşam. Bizler de Dergah Camisi'ndeyiz. Vatandaşlarımızla bu geceyle alakalı konuşmaya çalışacağız. Bakalım vatandaşlarımız bizlere ne duygularla Mevlüt Kandili'ni anlatacaklar.
Ümmet uyanış yapacak. Bu uyanış da çok güzel bir inşallah cenneti kazanmaya, halidine fihe cennete kazanmaya sebep olacak bu gece. Allah herkesin duasını Ud'uni istecib lekum, dua ediniz ki Rabbim diyor Ud'uni istecib lekum, yani ne demek? Dua edin, duanıza icabet edeyim. Yok mu benden tövbe isten, tövbesini kabul edeyim. Yok mu bağışlanmak isten, vallahu gafur rahim. Ona rahmet edeyim, nazarla bakayım. Yok mu şifa isteyim, ya Şafi, şifa vereyim.
Evet.
Allah bütün yoğun bakım hastalarına, yatakta olan bütün hastalarımıza şifa nasip eylesin.
Namaz kılacağız, Allah'ımıza yalvaracağız.
Evet.
Var mı günahımız Allah affetsin. Bütün ümmeti Muhammed'in günahını Allah affetsin. Evet.
Rabbim tüm dünya alemin üzerindeki bu ateşi bir an önce söndürsün. Zalimlerin üzerine su sepsin gönüllerine. Müslüman halkına da Rabbim yardımcı olsun. Bu kandil gecesi adına herkese sabır, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluklar diliyorum.
Evet.
Bu mübarek gecede, Kandil gecesinde, Mevlid Kandil gecesinde Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizi unutmayalım. Ellerimizi semaya açarken dualarımızda Filistin'de katledilen, bir yılda 13 bin insanın katledildiği ve son günlerde Narin kızımızın da katledildiği bu gecenin yapılan duaların ve dualarda buluşma temennisiyle diyerekten tekrardan Narin kızımıza ve Filistin'de hayatını kaybeden 13 bin insana rahmet okuyalım.
Namazımızı kıldık, dualar ettik. Oğluma ve tüm hastalara dua ettik. Çok güzel bir duygu. Ben her zaman Balıklıgöl'e geldiğim zaman huzur buluyorum.